Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Cihan ailesinin kanalına ve mutfağına, evine hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz pandemi sürecindeyiz. Ben de böyle ara sıra mutfağa girip mutfakta güzel elimden gelen lezzetli, bana uygun olan bir erkeğin yapabileceği tarzda yemekler yapıyorum. Eşime yardımcı oluyorum bu zor zamanlarda. O bir taraftan çocukların dersleriyle ilgileniyor. Bir taraftan ev temizliğiyle ilgileniyor. Benimle ilgileniyor. Yemeklerle ilgileniyor. Ben de fırsat buldukça ona yardımcı olmak için e, bildiğim, yıllardır yaptığım, severek yaptığım keyifli yemekler yapıyorum. Şimdi bugünkü yemeğimiz tavuk ciğeri. Bunun için benim e, aldığım topraktan yapılma güvecim var. Biz buna köyde, ben Kastamonluyum, çömlek diyoruz. Bu çömlektir bizde. Çocukluğumuzdan beri, atalarımızdan kalma bir lezzettir. E, burada ise güveç deniliyor şehirde. Güveç. Bir güvecimiz var, büyük boy. E, aldığım tavuk ciğerim var. Temizledim, güzelce hazırladım. E, lezzetli, taze bir tavuk ciğerimiz var. Tekrar gene her şeyde, her yemekte kullanıldığı için bolca patatesimiz var. Güzel seçilmiş domateslerimiz var. Soğanlarımız var. Bolca biberimiz var. Ve sarımsaklarımız var. Bunlar Kastamonu Taşköprü sarımsaklarıdır. Bugünkü yemeğime ayrıca baharatlar atıyorum. Kış ayları, soğuk havalarda sağlıklı olunması için. Sağlıklı bir yemek pişireceğiz sizinle. Hadi başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, çoğu işlemimizi bitirdik. Biliyorsunuz ki tavuk ciğeri çok çabuk pişen bir et ürünü olduğu için tavuk ürünü. Öncelikle yıkayıp temizlediğimiz ve doğradığımız sebzelerimizi atıyoruz. Patates geç piştiği için öncelikle yağımızın içine patatesi atıyoruz. Şimdi diğer biberleri ve soğanları, sarımsağı ekliyorum. Çünkü bunların tamamen ölmesini istemiyorum piştiğinde. Evet, şimdi bütün e, sebzelerimiz birbiriyle birleşti. Lezzeti birbirine karıştı, yumuşadı. Şimdi tamamen kaynatılmış kaynar suyumuzu yavaş bir şekilde üzerine döküyoruz. Bunu bu şekilde pişmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar şimdi sebzelerimizin hepsi çömleğimizde, yani güvecimizde pişiyor. Biz de bu arada diğer bir kapta tavuk ciğerimizi kavuruyoruz. Onun için hazırlıyoruz. En son üzerine döküp hepsini birleştirip birlikte harika bir yemek yapmış olacağız.
Evet, şimdi çok az bir karabiber atıyoruz. Evet, biraz nane atıyoruz.
Mama. Mama.
Biraz kekik ilave ediyoruz.
Seni sevmiyorum.
Ve en önemli bizim ailece evde sevdiğimiz, yediğimiz zerdeçalımızı bolca atıyoruz. Şimdi güzel bir şekilde bunları karıştırıp, evet, tavuk ciğerimiz piştikten sonra çömleğimizin içindeki yemeğimize ilave ediyoruz. Harika bir lezzet olacak. Evet arkadaşlar, şimdi iki yemeğimiz de hazırlandı. Artık birleştirmemiz gerekiyor. Evet, yemeğimiz hazır oldu arkadaşlar. Yemeğimiz hazır. Şimdi yemeğimizi tabağa alacağız. Yemeğimiz hazır. Pişiren, izleyen, deneyen herkese afiyet olsun. Umarım siz de denersiniz, çok seveceksiniz. Şimdiden afiyet olsun.